Evime hoş geldin. Cihan, hoş geldin. Siz de kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde iki adet misafirim var. Gördüğünüz gibi şu iki yumurcak. Bu arada bu çamaşır sepetim çok soruldu. Hem Instagram üzerinden hem de YouTube üzerinden de soruldu. Bunu Trendyol'dan aldım ama farklı sitelerde de var. Katlanabilir silikon çamaşır sepeti falan yazınca çıkıyor. Kesinlikle küçük evi olanlar için, yeri olmayanlar için çok kullanışlı. Şöyle bir tarafı katlıyorsun. Sonra diğer tarafı da katlayınca şöyle incecik, hiç yer kaplamıyor. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum ve sağlam bir plastik. Öyle dandik bir şey değil ve uzun süre gideceğini düşünüyorum. Hemen çamaşırlarımı boşaltacağım. Bu arada ben çamaşır yıkama işlemim bittikten sonra şurayı hep kurutuyorum. Çünkü burada su lekeleri kaldıkça ileriye doğru hep lekeli duruyor. Bu şekilde kurumasına izin vermiyorum o yüzden. Yani şimdilik yapıyorum. İleriye doğru illaki bunu yapmayı da bırakırım. Geçen ablam öyle demişti. Şu an yapıyorsun ama ileride bırakacaksın <laughs> demişti. Böyle kuruyunca hiç su lekesi kalmıyor. Bu tarafını da siliyorum. Çok tozlanıyor oralar çünkü.
Bunları Madame Coco'dan almıştım. Bu ince cam. Ne deniyordu buna? İnce cam serisine bir şey deniyordu onlarda. Şu kenarlara soyulmaya başladı şimdiden. O yüzden şu şekilde gözüküyor galiba, bakın. Şöyle şunlar soyulmaya başladı. Kesinlikle önermiyorum. Yani sürekli elde yıkayacaksınız tabii ki alabilirsiniz. Bu mandallardan kesinlikle evinizde bulundurun. Her türlü poşetin açtıktan sonra bu şekilde rahatça kapatabiliyorsunuz. Hatta Burak da bunları <laughs> çok seviyor. Kesinlikle evinizde bulundurun. Şimdi buraya geçelim. Burada ben bu büyük kaşıkları falan koyabileceğim bir yerim yoktu. Normalde buraya tencere koymayı düşünüyordum. Dışarıdan da çok ses geliyor, kusura bakmayın. Ama mecbur buraya koymak zorunda kaldım. Normalde çok geniş ve tam tencerelik yer. Alt kat öyle zaten. Ama başka o şekilde kaşıklık yapacağım yer olmadığı için buraya yaptım. Ve buraya ilk koyduğumda çok dağınık gözüktü. Ben de Ikea'dan şu şekilde plastik düzenleyiciler aldım. Bir tane böyle, bir tane de şuraya yanında böyle servis için kullandıklarım var. Kesinlikle çok memnunum. Hem bir düzende tutuyor. Direkt ortaya atınca çok karışık durmuştu. Burada da nihalelerim var. Şu nihalemi canım Mehtapçımdan almıştım. Onun çeyizinden. Çok severek kullanıyorum ve çok beğeniyorum. Nereden aldığını da bilmiyorum. Onun dışında burada da başka nihalelerim var. Şimdi burayı da kapatalım. Devam.
Geçen şuraya bir şey dökülmüştü ve çamaşır suyuyla sildim. Fark ettiyseniz şurayla şura arasında bir ton farkı var. Şimdi o yüzden bütün tezgahı çamaşır sulayacağım. Yani ben görebiliyorum. Umarım siz de görebiliyorsunuzdur. Şurası şöyle bakın, yuvarlak şekilde beyaz. <laughs> Bu taraf daha sarı. Şimdi bütün tezgah çamaşır sulayayım. Hepsini o yüzden eşitlensin. Şu şekilde artık bunlar pas mıdır? Yani bence pas, farklı bir açı şeyi yoksa. Hepsinde bunlardan çıktı kendi kendine. Bunda hiç yok. Mesela bir tane daha göstereceğim. Yani şu şekilde bakın. Bu arada hani ıslak bırakma olayındaysa bütün bıçakları sonuçta ıslak kalma ihtimali oluyor yanında falan. En ufak şeyde hemen bu şekilde paslandılar ve daha Nasıl söyleyeyim, kullanmaya başlamadan önce de minik minik lekeler vardı. Bu şekilde kullanmaya başladıktan sonra daha çok arttı. Yani o yüzden Karaca'nın bu bıçak setinden hiç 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 memnun kalmadım. Ya bilmiyorum, belki benim hatam vardır. Ama bakar mısınız, sonuçta hiçbir diğer bıçağımda bu olay yok. Benim hatam olsaydı diğerlerinde de olurdu diye düşünüyorum. O yüzden buna onaylamıyoruz. Önermiyoruz. Belli oluyor mu? Yani resmen sarartı çıktı. Şuradan bakınca <laughs> siyah gibi duruyor da ışığa ters olduğumuz için şöyle göstereyim. Bildiğiniz sarı lekeler hepsi çıktı. Şimdi bir tur daha silelim. Islaklık kalmış biraz. Güzel oldu. Parıl parıl parlıyor. Evet, şu şekilde. Mutfağımız temiz. Bu arada ben el bezeyi, şu sarı el bezi, meşhur sarı el bezelerimizi <laughs> katlayıp şuraya sermiyorum. Çünkü o zaman öyle kurudukça koku yapıyor. O yüzden asmayı tercih ediyorum. Bu şekilde mutfağımız tertemiz.
Günaydın. Dün yarıda kesmiştim. En son ütü yaparken bırakmıştım videomu. Sonrasında ufak bir atıştırmalık falan, biraz acıktık, canımız bir şeyler çekti. Yemek yap falan yap derken bir daha çekemedim. Bugün kalktık, kahvaltımızı yaptık. Daha sonra dışarıya çıktık, market yaptık. Şimdi eve girdim. Dışarısı inanılmaz sıcak. Şimdi o marketleri yerine yerleştireyim. Daha sonra kargolarım gelmiş. Onları birlikte açalım sizlerle. Daha sonra bugünümüz böyle devam etsin. Şu an saat 12.03'te çalışacağım ama işbaşı. Daha sonra bakarız, belki vlogu sonlandırabiliriz. Şimdi market alışverişimi getirelim. Bakalım neler almışım. Şöyle yine limonlu soda, sade soda, meyve suyu, şu antibakteriyel ıslak mendillerden aldık. Közlenmiş kırmızı biber ve domates salçası. Şöyle kolalardan aldık. Çünkü büyük alınca iki kişi bitiremiyoruz ve hemen asiti kaçıyor. Mayonez, bu duş jeli içeriye. Şöyle böcek ilacı. Tekrar bir ıslak mendil. Bunu daha çok şey için aldım. Ya etrafta böyle bir yeri silmek için. Yine meyve suyu. Ve burada şu karper peynirlerden. Üçgen peynir. Diğer aldıklarım nerede? Sebze falan almıştım. Onları Burak getirmemişti. Hemen ellerimi yıkayayım. Bunları yerleştireyim.
Evet, diğer poşeti de getirdi şimdi Burak. Böyle bir havlu kağıdımız bitmişti. Onu aldık. Şöyle dursun. Şöyle kahvaltılık tereyağı, krem peynir, patlıcan, kaşar peynir, salatalık, kabak, limon ve domates. Bu da banyoya. Hemen götüreyim. Size geçen bu dediğim kaplardan alacağım demiştim. Şu plastik düzenleyici aldım. Bu üstte iki tane büyük sığıyor. Patlıcanımı buraya koydum. Şu alta da böyle 4 tane küçüklerden sığdı ve daha düzenli gösteriyor gerçekten. Şu şekilde hepsini bölüm bölüm ayırıyorum. Hem de daha düzenli oluyor. Burada poşetlerle koymak zorunda kalmıyorum. Bu şekilde. Şimdi kıracağım. Daha kullanmadan ters koydum ben. Bu Korkmaz'ın kendisi söyledi bana bir model ben. Evinin ne eksiği var diye. Ben de bunu seçtim. Yani bir de küçük modellerden seçmiştim ama o da istemedi kullanışlı olmaz diye. Normal al dedi. Bakayım. Yamuk mu? Ha, altına kalmış. Şimdi gayet güzel. Şu şekilde altında yağ haznesi var. Buraya yağ nereden geliyor ki? Ha, şu arkada minik bir oluk var. Hani burada bir şey kızartırsanız falan buradan direkt alttaki yağ haznesine akıyor. Ve yağ haznesini de bu şekilde çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Herkes zaten öyle yazmıştı. Yağ haznesi olması çok güzel diye. Onun dışında çok güzel.
Tamamen yatıyordu diye biliyorum. Şöyle düz. Ama ayarı nerede hiç bilmiyorum. Şurada bir ayar var ama acaba bu mu? Neyse, kullanarak çözeceğiz artık. İyi, çok güzel. Buradan alt ve üst ısı ayarını farklı şekilde yapabiliyorsunuz. Diyelim burayı 1 numaralı ısıda, burayı 5 numaralı ısıda pişirebiliyorsunuz. Alt ve üstün ayarı farklı. Güzelmiş, güzel model seçmişiz. Ha, şimdi anladım. Böyle yapınca kilitleniyor galiba, açılmıyor. Ama tamamen geri de yatıyor diye okumuştum. Onu bulamadım. Artık kullana kullana öğreneceğiz. Buradan ablama tekrar teşekkür ediyorum. Diğer bir kargomla şöyle bir elbise sipariş vermiştim. Bu Instagram'da bir butikten sipariş verdim bunu. Eğer beğenen, merak eden olursa yorumlarda belirtin. Nereden aldığımı Instagram'dan bakıp söyleyebilirim. Şu şekilde kolları. Şöyle. Şu şekilde uzun, incecik, tiril tiril bir elbise. Şurasında yırtmacı var. Güzel bir elbise. Ben şöyle çok beğenmiştim. Herhalde uzun da elbise güzel oluyor her yere giderken. Evet. Diğer bir kargomda bunları yıkamak için götürmüştüm. Bunları da ablam tost makinesinin yanında kendisi seçip yolladı. Kendi almış. Çok beğendi. Çok beğendiği için bana da söylemiş. Şu şekilde bardaklar. Çok keyifli. İşte ananas, karpuz, limon ve portakaldan şeklinde. Çok güzel, çok tatlı bardaklar. Ona da buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum iki hediyesi için de. Bu şekilde. Şimdi bunları yerleştirip oturup biraz dinleneceğim. Çünkü çok az kaldı iş saatime. Biraz dinleneyim, öyle başlayalım. Bu arada benim evde küçücük bir misafirim var. Gelen televizyon sesi Selim Mert'ten geliyordu değil mi aşkım? Çünkü Selim Mert ben evde tek korkarım diye yanıma geldi. Değil mi oğlum? Sen beni çok mu seviyorsun? Ne kadar çok? Şunu bana ver. <laughs> Sen de vlog çekmek ister misin?
Ha?
Vlog çekmek ister misin?
Evet.
Merhaba de. Ece Halam'ın kanalına abone olun de. Şımarmadan konuş. Merhaba. Herkese merhaba. Gel herkese bay bay yapalım hadi. Bu şekilde vlogumuzu burada sonlandırıyoruz. Selim Mert'le birlikte. Tatlı misafir öpücük.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.